atıyorum bir bana atar hayır, kere Hayır, hayır. Ona dava aç, ona dava aç, ona dava aç. Para koparmak peşinde insanlar. Ben kalkıyorum. Yani. Kapıyorum programı. Hepiniz her şeyi yapıyorsunuz. Sonra benim evet. üzerime geliyorsunuz. <laughs> Okey, öderim ama haram olsun. Teklifim şu Ebru'cum. Hey hayır hayır, ben canlı yayında böyle şeyler konuşmam. sakın, Asla benim... Hani sen, ben, ben hayvanlara sen hayır, ay, şu anda hayır, suç Hayır, onu hallettik Yok, mi? şu an suç işlersen. Ben, ben hayvanlara... Şu Senin adına... arkadaşlar bak. Kız kendine bir Ama sen bunu Bahar Hayır hayır. Tamam. Yeni bir krizi kaldıramayacağım var. Ben annemin öğretmen maaşıyla da sana para ödemesini istemiyorum. Bir saniye der misiniz? Şu an her Başımdan Yargıya... yargı ya. Hayır hayır hayır. Seyhan Hanım diyeceğim. Şey, Hanım teşekkür ediyorum Yusufçuğum. Şu an bir şey söyleyeceğim. Şey evet. şey söyleyeceğim. Yargıya intikal etmiş konular hakkında Aynen. canlı yayında konuşma yapamazsın. Ha. Kayıt edilir. Suçun üzerine suç eklenir. Bilginiz evet, olsun. Evet, evet. Söyleyeyim. Senin iyiliğin yani, için uyarıyorum. Canlı yayında bana Gökhan Aman Gözle alakalı söylediğiniz şey ben ya. de video kaydına aldım. İnsanlardan sıkıldık yani. Eee özür dileyerek program açmaktan sıkıldım. Senin adına özür dilemekten senin hatalarını düzeltmekten. Ya buraya geliyorum tamam mı? İzleyiciler sevdiğim ol, için, YouTube ortamını sevdiğim için. Başıma açılmayan iş kalmadı yani. Ben evet, ne yaptım bilmiyorum. ya bu kadına bana gidiyor dava açıyor. Benim 10 bin lira mama ihtiyacı var. Ben hayvanlara başlamak istiyorum. Anneciğim sorun seni... değil. Tamam. Hayır sen dedin ya uzlaştırmacıya yazıyorsun diye dedim ki Ebru hayvanları çok sevdiği için Ebru Polat adına 25 torba mama yardımı yaparım hayvan barınağı. Ama Onun dışında ama para... Onun dışında para Vermeyeceğim. Ben de kaç var? Ben, ben masadan kalkarım artık. Evet, tamam. Bu arada. Ben de kalkarım. Vallahi abi. Hı. Sen Tabii. kalkarsan ben de Yok, kalkarım. Yok, ben zaten Ama. şimdi kayıt aldım. Tamam. Söylüyorum avukatıma kayıtları alsın bugünkülerden. Evet. Yok. Canlı yayın yapıyoruz. Senin için ben tuşa bakmayın. Ben de ben de sizin gibi rol yapamayacağım. Ben de doğal bir karakterim. Yani Bahar, ne varsa onu söylemek zorundayım. Burada özür dileyip, iltifat edip, durmadan ya. ona şubelik verip, onun açılışına gidip bir aileyseniz siz ya benim de içinizi alın ya da komple gönderin. Oradan kadın bana 10 bin lira para istiyor. Senin açılışına hepimiz gidiyoruz. Diyoruz. Nasıl iş? Söyleyeyim mi sana? Yeter tane? ya! Of! <laughs> beni hiç tanımamasına yani, rağmen gördüğü günden beri bana ablalık yani yapıyor. hiç buraya, sen gelip benle konuşma de. fırsatı Hı, bile evet. olmadı hâlâ beni destekliyor. Maddi olarak Sevim alan. Burada Aslında bir sene yani birlikte açılışlara gidiyoruz. Benden 10 bin lira almalı değil ne ya? Şimdi, de pes ediyorum. Şimdi, de pes ediyorum. Şimdi hayır. 10 bin lira yatıyorum. Bir bana atar mısın? Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Bahari. Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır Yaptım, arkadaşlar burayı olsun. yani kendi evinizi gibi hiç yani şey yani burada bizi izleyen insanlar var. Burayı kendi bizim evimiz var. Yayın, yayın yani. yapıyoruz arkadaşlar. Bu aramız evet. değil ki burada yayın insanları yani, Niçin böyle şeylerle muhatap etmek zorundasın? Niye böyle yapıyoruz? ona daha aç, ona daha var, ona dava aç. Para koparma peşinde insanlar. Dışarıda o kadar aç fakir insan var. Gidip onlara yardım yaparım on bin lira. Hayvanlara, hayvanlara vereyim dedim. Avukatı kabul etmiyormuş. İlla bize vereceksin. Ben kalkıyorum buradan. Kapıyorum programı. Sen fazla haddini aşıyorsun seni seviyorum diye yeter. Ya Hiç konuşma. Ne yap, ne Bak şu an 20 tansiyonum ne? var küfür etmeye başlarım sana. Cık, cık. Bak Sizin burada ne var. varsa indiririm aşağı. Tamam. O kadar psikopatla iştim tamam. şu anda. Tamam konuş. Birincisi sabahlara kadar köpek gibi çalışıyorum. Sen uyurken seni şöhret ettim. Şimdi bu grupta o kadar kavga ettik. Herkes birbirine sıra kavga etti burada gittiniz bana davarsınız. Hepiniz her şeyi yapıyorsunuz sonra <gülüyor> benim üzerime <laughs> Ben sevilmedim yani gelmiyorum. Her gün buraya geliyorum. Özellikle Ebru'nun bir Şöyle bir surat. Yapıyorum ama istemiyorum ya. Beni görmesin o zaman. Bana uzaklaştırma kararı alın. Bak dedim ki hayvanlara... Benim fikrim değildi hayvanlara yardım etmek. Avukatımın fikriydi. Dedi ki bırak artık şu insanları dedi. Biraz hayvanlara yardım et dedi. Tamam mı? Buna bile yani avukatınız verdiği cevap buraya gelmiş. Yani 10 bin verin bize affedelim. ya bir şey söyleyeceğim. Ben ki? muhtemelen bu davayı kaybederim ve mahkemeye para öderim tamam mı? Okey öderim ama haram olsun. Buraya gelmişler yılların bütün kiniyle, hayata bütün stresiyle böyle omuzlarında benden çıkarıyorlar. Bir gidin ya. Çünkü bizim komşumuz daha tanrı olmuydu ben çocukken. Ben onun evet, benim gerçekten. en iyi arkadaşımdı. da. <laughs> Benim dans sendromlu arkadaşım var onu çok seviyorum buradan bütün dans sendromları öpücüklerimi gönderiyorum.